Herkese merhaba. Bugün sizlerle Galaktik Savaş'ın perde arkasına doğru yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Daha önceki videomuzda Andromedalı'ların Galaktik Federasyon'un yalnızca güçlü üyelerinden biri değil, aynı zamanda bilincin yol göstericileri olduğunu konuşmuştuk. Ancak o büyük savaşta yalnızca Andromedalılar değil, Federasyon'un kalbini temsil eden bir başka yıldız soy da çok kritik bir rol üstlendi. Pleiadesliler, yani Pleidanlılar. Onlar sadece savaşın bir parçası değil, aynı zamanda ışığın kalıcılığını sağlayan şefkatin, uyumun ve geleceğe dair umudun taşıyıcılarıydı. Bugün bu videoda Galaktik Savaş sırasında Pleiadeslilerin nasıl bir rol üstlendiğini, hangi görevlerle öne çıktıklarını ve insanlıkla olan bağlarının savaşın gidişatını nasıl etkilediğini hep birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bugün hep birlikte Galaktik Savaş'ın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Daha önceki videomuzda Andromedalı'ların Galaktik Federasyon'un yalnızca güçlü üyelerinden biri değil, aynı zamanda bilincin yol göstericileri olduğundan bahsetmiştik. Onların yüksek frekanslı farkındalıkları, savaşı yalnızca fiziksel bir mücadele olmaktan çıkarıp, aynı zamanda bir bilinç savaşına dönüştürmüştü. Ancak Galaktik Federasyon, bu devasa karşılaşmada yalnızca Andromedalı'ların rehberliğine dayanmadı. Savaşın en önemli mihenk taşlarından biri de hiç şüphesiz Pleiadesliler, yani Pleidanlılardı. Pleiadesliler, bu galaktik çatışmada adeta kalbin, şefkatin ve uyumun temsilcileri olarak sahneye çıktılar. Ama onların katkısı sadece spiritüel bir rehberlikten ibaret değildi. Onlar, savaşın kaderini değiştiren stratejik ve teknolojik hamleler yapan, aynı zamanda duygusal bütünlüğü koruyan bir ırk olarak ön plana çıktılar. Peki Galaktik Savaş sırasında Pleiadesliler neler yaptılar? İnsanlıkla olan bağları bu savaşta nasıl bir rol oynadı? Ve ışığın tarafındaki bu yıldız soyunun mirası bizlere nasıl ulaştı? Gelin şimdi bu soruların derinliklerine birlikte inelim. Galaktik Savaş başladığında Karanlık İttifak, yani Orion İmparatorluğu ve Drakonik Birlik, sadece askeri güçleriyle değil, bilinç manipülasyonu teknikleriyle de galaksiyi baskı altına almak istiyordu. İşte tam da bu noktada Pleiadesliler, diğer federasyon üyelerinin aksine savaşa farklı bir bakış açısı getirdiler. Onların öncelikli hedefi yalnızca düşmanı yenmek değil, ışığın frekansını mümkün olduğunca yüksek seviyede tutmak, karanlığın manipülasyonlarının kalıcı bir iz bırakmasını engellemekti.
Bunun için savaş meydanında enerjisel kalkanlar kurduklarını, bilinç odaklı savunma teknikleri geliştirdiklerini biliyoruz. Yani düşman gemilerini yalnızca silahlarla durdurmak yerine onların niyet alanlarını, kolektif zihin ağlarını bozarak etkisiz hale getiriyorlardı. Birçok kaynak, Pleiadeslilerin özellikle savaşın en kritik anlarında Galaktik Federasyon'un gemi filolarına yalnızca enerji destekleri göndermediğini, aynı zamanda federasyon askerlerinin ruhsal dayanıklılığını güçlendirdiğini söyler. Çünkü karanlığın en güçlü silahlarından biri korkuydu. Korku tüm bilinçleri aşağıya çeker ve savaşçıların cesaretini kırardı. İşte Pleidanlılar bu korku frekansını dengelemek için müthiş bir enerji ağı kurdular. Savaş meydanında bulunan askerler onların titreşimlerini hissettiklerinde içlerinde tarifsiz bir huzur ve güven duygusu yükselirdi. Bu da savaşın gidişatında çok büyük bir fark yarattı. Bunun yanı sıra Pleiadesliler, savaşın yalnızca dışsal değil, aynı zamanda içsel olduğunu da çok iyi biliyorlardı. Galaksinin farklı ırklarını bir araya getirirken onların arasında birlik duygusu oluşturmak kolay değildi. Her bir uygarlık kendi kültürüne, kendi yöntemlerine sahipti. İşte tam da burada Pleiadeslilerin şefkatli, uyumlu ve bütünleştirici doğası devreye girdi. Onlar federasyonun farklı üyeleri arasındaki iletişimi adeta bir köprü gibi sağladı. Kimlik çatışmalarını, egoları ve eski kırgınlıkları aşmak için arabulucu oldular. Çünkü onlar için en büyük zafer yalnızca düşmanı yenmek değil, ışığın halklarını birbirine kenetlemekti. Savaşın ilerleyen safhalarında Pleiadeslilerin üstlendiği en önemli görevlerden biri doğrudan insanlıkla bağlantılıydı. Çünkü Pleiadesliler yalnızca uzak bir yıldız soyundan gelen varlıklar değildi. Bizlerin genetik yapısında, ruhsal evrimimizin temel taşlarında onların izleri vardı. İnsanlığın yolculuğunda taşıdığı o yıldız tohumunun kaynağı büyük ölçüde onlardı. Bu yüzden Galaktik Savaş, galaksinin uzak bir köşesinde yaşanıyor gibi görünse de en çok etkilenecek gezegenlerden biri Dünya'ydı. Karanlık İttifak'ın hedeflerinden biri yalnızca yıldız sistemlerini işgal etmek değildi. Onlar bilinçleri ele geçirmek, ruhları zincirlemek ve gelecekte uyanacak potansiyelleri baskılamak istiyorlardı.
İşte tam bu noktada Pleiadesliler dünyanın enerjisel alanını koruma görevini üstlendiler. Savaşın çalkantıları arasında görünmez kalkanlar örerek insanlığın kolektif bilincini olabildiğince karanlığın etkisinden uzak tutmaya çalıştılar. Ama bununla da yetinmediler. Onlar geleceği görebilen, potansiyeli hissedebilen bir yıldız soyuydu. İnsanlığın bir gün kendi uykusundan uyanacağını, karanlık perdenin ardında saklı olan ışığı hatırlayacağını biliyorlardı. Bu nedenle bizlerin yolculuğunu kolaylaştırmak için bilinçsel tohumlar, kodlar ve işaretler bıraktılar. Bu kodlar sıradan gözle görülmeyen ama zamanın gelmesiyle aktive olacak hatırlatıcılardı. İnsanlık yükselişe geçtiğinde, yani bilinç frekansını yeniden ışığa çevirmeye başladığında bu kodlar birer rehber gibi açılacak ve bizlere kim olduğumuzu hatırlatacaktı. Kadim uygarlıklarda ortaya çıkan yıldız bilgeliği, gökyüzüne yönelen tapınaklar, mitlerin derinliklerinde saklı yıldız sembolleri hep bu planın bir parçasıydı. Lemurya ve Atlantis gibi uygarlıklarda Pleiadeslilerin rehberliği çok güçlü bir şekilde hissedildi. Onlar insan bilincine bir yol haritası bırakmakla kalmadılar. Aynı zamanda gelecekteki uyanışımızın kıvılcımını da sakladılar. Bu yüzden Pleiadeslilerin galaktik savaştaki rolünü yalnızca savaş meydanındaki stratejilerle sınırlamak doğru olmaz. Onların asıl savaşı, insanlığın ruhunu korumak ve bizlere ışığı asla kaybetmediğimizi hatırlatacak işaretler bırakmaktı. Ve bugün bizler o işaretleri yavaş yavaş fark etmeye başladığımız bir çağda yaşıyoruz. Gökyüzüne baktığımızda Pleiades yıldız kümesini gördüğümüzde aslında o uzak yıldızlardan çok daha fazlasını görüyoruz. Bizlere geçmişin mirası sizde, geleceğin ışığı da sizde diyen bir bağlantıyı hatırlıyoruz. Galaktik Savaş'ın en kritik dönemlerinde Pleiadesliler yalnızca Federasyon'un savaşçılarından biri değildi. Aynı zamanda savaşın seyrini değiştiren akılcı stratejilerin ve ileri düzey teknolojilerin ardındaki gizli güçlerden biriydi. Onların en büyük farkı teknolojiyi ruhsallıkla birleştirebilme yetenekleriydi. Çünkü Pleiades uygarlığında teknoloji soğuk metallerden ve mekanik yapılardan ibaret değildi. Bilincin enerjisiyle bütünleşmiş, yaşayan bir organizma gibi hareket eden yapılar ortaya çıkarmışlardı.
Gemileri düşünceyle yönlendirilebiliyor, pilotun duygusal dengesiyle uyumlu çalışabiliyordu. Bir Pleiades gemisine binmek, aslında kendi bilincinin evrensel bir yansımasıyla birleşmek gibiydi. Onların filoları Galaktik Federasyon'un en stratejik anlarda güvendiği ışık armadasıydı. Bu gemiler klasik saldırı tekniklerinden çok daha öteye geçerek enerji temelli silahlarla çalışıyordu. Silahları, düşmanın fiziksel yapısını yok etmekten ziyade karanlık frekanslarını dağıtmayı hedefliyordu. Yani Pleiades teknolojisi bir bedeni değil, o bedeni kontrol eden negatif titreşimleri hedef alıyordu. Böylece savaş sadece yok etme üzerine değil, dengeleme ve dönüştürme üzerine kurulmuş oluyordu. Bu özellik Galaktik Federasyon'un moralini yükseltiyor, karanlığın ordularını ise şaşkına çeviriyordu. Ayrıca Pleiadeslilerin geliştirdiği enerji kalkanları, savaşın kaderini değiştiren en önemli teknolojilerden biriydi. Bu kalkanlar sadece fiziksel saldırılara karşı değil, psişik saldırılara karşı da koruma sağlıyordu. Karanlık ırklar savaş meydanında korku ve panik yaymak için bilinç manipülasyonu kullandığında Pleiades gemileri devreye giriyor, titreşimsel bir kalkan oluşturuyordu. Bu kalkanın içinde kalan federasyon askerleri korkunun etkisini hissetmiyor, tam tersine güven ve huzurla savaşmaya devam ediyorlardı. Bu, karanlık güçlerin en büyük silahını etkisiz hale getirmek anlamına geliyordu. Pleiades teknolojisi aynı zamanda bir şifa gücüydü. Savaşın ortasında yaralanan askerler, Pleiades gemilerindeki biyolojik enerji odalarına alınırdı. Bu odalar, insanın ya da herhangi bir varlığın hücresel yapısını sadece fiziksel anlamda değil, ruhsal düzeyde de onarıyordu. Çünkü onlar için gerçek şifa bedeni iyileştirmekle sınırlı değildi. Ruhun ve zihnin de yeniden uyumlanması gerekiyordu. Bu sayede federasyon askerleri sadece hızlıca iyileşmekle kalmıyor, aynı zamanda çok daha güçlü bir moral ve dayanıklılık kazanıyordu. En etkileyici yanlarından biri ise gemilerinin kristal temelli yapısıydı. Pleiades uygarlığı, kristallerin bilinçle rezonansa giren enerjisini kullanıyordu. Bu kristaller gemilerin kalbinde yer alıyor, bir anlamda hem motor hem de bilinçsel yönlendirici görevini üstleniyordu. Gemiler bu sayede sadece ışık hızını aşmakla kalmıyor, aynı zamanda boyutlar arası geçişler yapabiliyordu. Bir Pleiades filosu ihtiyaç duyulduğu anda bir boyuttan diğerine kayabiliyor, düşman ordularının beklemediği bir anda yeniden ortaya çıkabiliyordu. Bu görünmezlik ve boyutsal sıçrama teknolojisi, savaşın en kritik anlarında Galaktik Federasyon'un üstünlüğünü sağlamada kilit rol oynamıştı.
Ancak Pleiadeslilerin asıl önemi yalnızca savaş alanındaki üstünlükleri değildi. Onlar duygusal bütünlüğün en büyük savunucularındandı. Çünkü biliyorlardı ki en gelişmiş teknoloji bile korku ve panikle çalışan bir zihnin elinde etkisiz hale gelir. Bu yüzden savaş boyunca sadece silahlarıyla değil, titreşimleriyle de federasyon askerlerinin yanındaydılar. Savaş meydanında onların gemilerinden yayılan titreşimler, bir huzur denizi gibi bütün müttefik orduları sarıyor, karanlığın yaymaya çalıştığı korku frekanslarını dengeye alıyordu. İşte bu görünmeyen ama en güçlü strateji, Galaktik Savaş'ın kaderini belirleyen faktörlerden biri olmuştu. Bir bakıma Pleiadesliler savaşta bir öğretmen rolündeydi. Çünkü sadece kazanmaya değil, bilinçle, birlikle, sevgiyle nasıl mücadele edilmesi gerektiğini gösteriyorlardı. Teknolojileriyle düşmanı yeniyor, ruhlarıyla müttefiklerini ayakta tutuyor, aynı anda hem stratejik bir güç hem de ruhsal bir kalkan oluyorlardı. Bu yüzden Galaktik Federasyon'un tarihine sadece savaşçılar olarak değil, bilincin rehberleri ve ışığın taşıyıcıları olarak geçtiler. Ve işin belki de en dokunaklı kısmı şuydu. Pleiadesliler savaşın tüm zorluklarına rağmen umutlarını hiç kaybetmediler. Onlar için her kaos yeni bir düzenin tohumuydu. Her yıkım daha güçlü bir uyanışın işaretiydi. Bu bakış açıları Galaktik Federasyon'un moralini yüksek tuttu. Askerler yenilgiyi düşünmek yerine Pleidanlıların gözlerinde geleceğin ışığını görüyordu. Sonuç olarak Galaktik Savaş sırasında Pleiadesliler yalnızca savaşın aktif katılımcıları değil, aynı zamanda geleceğin inşacılarıydı. Andromedalılar bilinç yolunu gösterirken Pleiadesliler kalbin ve şefkatin gücüyle o yolu aydınlattılar. Bizler bugün gökyüzüne baktığımızda, Pleiades yıldız kümesini gördüğümüzde aslında yalnızca bir grup yıldız görmüyoruz. Orada bizlere asla yalnız değilsiniz diyen bir mirasın ışığını görüyoruz. Ve işte bu yüzden Galaktik Savaş'ın gerçek kazananları yalnızca karanlığı yenenler değil, ışığı kalıcı kılabilenler oldu. İşte gördüğünüz gibi Galaktik Savaş'ın en çetin zamanlarında Pleiadesliler yalnızca güçlü savaşçılar değil, aynı zamanda kalbin ve ışığın koruyucularıydı. Onların rolü karanlığa karşı sadece teknolojik üstünlük sağlamak değil, aynı zamanda umut, birlik ve şefkat duygularını canlı tutmaktı. Ve bu miras bugün hala bizlerle.
Galaktik Savaş'ın gerçek zaferi, karanlığın yenilmesi değil, ışığın kalıcı kılınmasıydı. Ve işte bu noktada Pleiadesliler en büyük mimarlardan biri olarak tarih boyunca ışıklarını bizlere aktarmaya devam ettiler. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yıldızlar arası bu büyük hikayenin başka bir bölümüne birlikte bakacağız. Işığınız daim olsun.